Üniversitemize geldiniz, hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Diferansiyel denklemlere başlıyoruz. Diferansiyel denklemleri anlamak için birazcık diferansiyel denklemler nedir? Bunu irdeleyelim. Diferansiyel denklemler türev alınmış fonksiyonu içeren denklemlerdir. Yani aslında burada iki tane şartımız olacak ve bu iki şartı sağlaması gerek. Bu iki şartımız ne? Bu iki şartımızdan bir denklemler, ikincisi de türev alınmış fonksiyonlar. Şimdi denklemler dediğimiz şey aslında eşitliklerdir. Yani sol ve sağ taraflarında herhangi bir eşitlikle sembolize edilen ve belirli sayılar olan durumlardır. Biz buna denklem diyoruz. Yani 7x eşittir 10 bir denklemdir. Eşitlikle göstermiştir. Türev alınmış fonksiyonları ise türev sembolüyle gösteririz. Yani türev sembolü de kesme işaretidir. Y türev dediğimiz olay budur. Türev alınmış bir fonksiyondur. Yani y türev eşittir 0 bir diferansiyel denklemdir. Ne? Çünkü eşitlik var. Bir denklemimiz oluşuyor ve türev alınmış bir fonksiyonumuz mevcut. Y türevi şöyle gösterebiliriz. Y türev eşittir dy bölü d herhangi bir sembol. X olmak zorunda değil. X olursa şu olur. X'e göre y'nin türevi olur. Dikkat ederseniz y'nin türevi olur. Veya dy dz de olabilir. Burası başka sayılar da olabilir. Alfa da olabilir. Herhangi bir sayı olabilir. Yani buna göre y'nin türevi olacak. Y türev demek bu. Şimdi iki tane şart dedik. Türev alınmış fonksiyon ve denklemler. Bu şartları nasıl sağlatabiliriz? Nasıl sağlanmaz? Nasıl sağlanır? Birazcık bunları konuşalım. Mesela y türev eksi 3x. Bu bir diferansiyel denklemdir. Türev alınmış bir fonksiyon vardır fakat denklik yoktur, eşitlik yoktur. O yüzden bir diferansiyel denklem değildir. Fakat yanına bir 0 eşittir 0 dersek bu bir diferansiyel denklem olurdu. Ondan sonra f türev x eşittir e üzeri x olsun. Bakın burada bir eşitliğimiz sağlanmış sağ ve sol taraflarda ve türev alınmış bir fonksiyonumuz da mevcut. O zaman bu bir diferansiyel denklemdir diyeceğiz. Fx artı 3x eşittir ln 5 olsun. Eşitliğimiz sağlanmış fakat türev alınmış bir fonksiyonumuz mevcut değil. Hiçbirinde türev alınmış bir fonksiyon yok. O yüzden diferansiyel denklem değildir diyeceğiz. Ve hatırlarsanız türev alınmış fonksiyon içeren dedik. Türev alınmış bir fonksiyon içeren denklemler olmak zorunda dedik diferansiyel denklemleri. Bir tane türev alınmış demedik. O yüzden yani iki tane türevi de alınmış olabilir. Üç tane türevi de alınmış olabilir. İstediği kadar türevi alınmış olabilir. İki tane türev alınmışın sembolü d kare y bölü dx karedir. Dediğim gibi bu x değişebilir. Yani o zaman denklemde şöyle yazabilir miyiz? D kare y dx kare artı ln 5 eşittir pi olsun. Pi sayısı. Bu bir diferansiyel denklem midir? Evet. Çünkü bu aslında türev alınmış bir fonksiyon demektir zaten ve şöyle sembolize edilebilir. Yani denklemin sadeleştirilmiş hali bu olmuştur. Ve dikkat ederseniz burada türev alınmış bir fonksiyon ve eşitlik sağlandığı için diferansiyel denklem demek durumundayız. Başka örnekler olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Çok uzatmak istemiyorum. Fakat olayın mantığını birazcık da anlayabiliriz. Mesela y türev eşittir 4. Bu bir diferansiyel denklemdir. Y eşittir 4. Bu bir diferansiyel denklem değildir. Çünkü türev alınmamıştır. Y türev kendi başına bir diferansiyel denklem değildir. Konu anlaşıldıysa diğer videoda birazcık da diferansiyel denklem nerelerde kullanılır, amacı nedir bunu bahsedelim ve ondan sonra hızlı bir şekilde çözüm metotlarına başlayalım.